Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu karavanlarımızda kullandığımız tüp gazla alakalı. Aygazla ya da moğgazla, artık adını siz koyun. Yani likit petrol gazı LPG ile alakalı. Şimdi arkadaşlar ben karavanımı ilk aldığım günlerde aklıma gelen ilk yapacaklarımdan biri de benim karavanımda orijinal 5 litrelik Avrupa tüpü vardı. Ben onu çıkardım. Yerine Aygaz'ın tombul 12 litrelik ev tüpünü koydum. Ama isterdim ki hep Aygaz, tombul Aygaz tüpümün yerine bir LPG'ciye gidip bir LPG tankı koydurup tüpümü, aygazımı benzin alırken, arabama gaz alırken ona da benzinciden gaz bastırmaktı. Fakat daha sonra yapmış olduğum küçücük bir araştırmayla bunun hiç mantıklı olmadığına karar verdim arkadaşlar. Siz de eğer düşünüyorsanız karavanınıza LPG tüpü taktırmayı, bu videoyu izlerseniz iyi olur. Çünkü taktırıp taktırmamakta serbestsiniz. Artı ve bunun eksileri var. Şimdi bu artı ve eksilerini gelin hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar insanların çoğu şöyle düşünüyorlar. Bir benzin istasyonundan LPG gazı aldığımızda diyelim 20 birim tankımıza LPG gazı bastırdık. Bu basılan gaz arkadaşlar litre birimindendir. Fakat karavanlarımıza koyduğumuz tüpün içinde bulunan gazın birimi kilogram birimindedir. İşte kaçırdığımız nüans aslında burada. Şimdi 1 litre şöyle arkadaşlar yazarak, bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Kameraman arkadaş kamerasını ele de alabilir, daha yaklaştırabilir. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi ev tüpümüzde 12 kilo gaz var. 1 kilo ev tüpümüzde bulunan gazın litre karşılığı 0.53 grama tekabül etmektedir. Yani 12 kiloluk ev gazı ortalama 24 litreye tekabül etmektedir. Yani 12 kiloluk ev tüpümüzü eğer LPG istasyonundan doldurmaya kalkarsak 24 litre gaz tüpümüze bastırmamız lazım ki 12 litrelik ev tüpümüzle eşit seviyeye gelsin. Yani burada arkadaşlar ortaya çıkan sonuç nedir? Hepinizin de gördüğü gibi. Şimdi 24 litre gazı ev tüpümüze bastırdığımızda bugün itibariyle İstanbul'da ben internete baktım. 171 TL 12 litrelik ev gazının fiyatı. 24 litrelik gazın fiyatı şöyle arkadaşlar hemen hesaplayıp 24 çarpı şu anda İstanbul'da gaz 6 liranın üstünde, bizim buradaki benzin istasyonunda 6.19, 6.5'a kadar çıkan yerler var. Biz 6.25'ten ortalama çarpı 6.25 eşittir. Arkadaşlar 150 liraya, yani 150 TL'ye ev tüpümüzü benzin istasyonunda eğer doldurursak bize maliyeti olmakta. Aradaki fark arkadaşlar 21 lira. Bu 20 lirayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gittik bir LPG takan bir LPG'ciye. Dedik karavanımıza LPG tankı taktırmak istiyoruz. İşte takalım falan derken fiyat alacaksınız. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar LPG tankını bugünkü fiyatlarla size bu LPG'ci 2000 TL'den aşağı takmayacak. Bundan vazgeçtik. Piyasada çok orijinal LPG tankları var. Karavanınıza koyuyorsunuz. Seyyar. Bunların dolumları da kendi ağızlarında. Marka da söyleyeyim. ALUGAZ diye bir marka var LPG tankıyla alakalı. Bunun da fiyatı internetten araştırdığım kadarıyla arkadaşlar ben 4000 yazıyorum ama kesinlikle ve kesinlikle 4000 TL'nin üzerinde. Şimdi arkadaşlar siz 12 litrelik ev tüpünü benzin istasyonundan doldurduğunuzda karınız 21 lira olacak. Şimdi bu ev tüpünü böyle yapmaktansa 2000 lira ya da 4000 lira veririm. Karavanıma LPG tankı taktırır ya da hazır LPG tankı alır koyar yürürüm diyebilirsiniz. Paranız da vardır, alır koyarsınız.
Fakat şöyle düşünelim arkadaşlar. Ben karavanımla senede iki ev tüpü LPG yemekteyim. Ben ev tüpü kullandığım için iki tüp harcamaktayım. Karavanlarını 12 ay tamamen kullanmayan arkadaşların dışında hafta sonları ya da yazın 1-2 aylığına karavanlarıyla seyahat eden arkadaşlar için karavanlarına LPG tankı taktırmak ya da hazır LPG tankı almak arkadaşlar çok mantıklı değil. Şöyle ki, çünkü aradaki fark az değil arkadaşlar. Biri 2000 lira, biri 4000 lira. 20 bin lirada fark var, 21 lira. Bu 21 TL'yi 2000 lirayla 4000 lirayla amorti etmek için siz karavanınızda kaç tane ev tüpü bitirmeniz lazım ki bu amortizmanı yapın arkadaşlar. Bana çok mantıklı gelmedi. Ben karavanımı dolu dolu toplasanız 2-3 ay kullanıyorum. Ben 2 tüp bitiriyorum. 21 21 yapar 42 lira. 50 lira desem bunu. 2000'i 50'ye bölsem arkadaşlar 2000 bölü 50 eşittir. Arkadaşlar ben karavanımda her sene 2 tüp bitirerek karavanımı 40 sene kullanmam lazım ki şu gördüğünüz fiyatları amorti edeyim ve karavanıma LPG tüpü taktırayım ya da gideyim hazır LPG tüpü alayım. Bana çok mantıklı gelmedi ve ben bu araştırma yaptıktan sonra, bu doneleri elime aldıktan sonra anladım ki benim gibi 1-2 ay karavanını kullanan karavancı arkadaşlar için karavanlarına LPG tankı taktırmak ya da hazır LPG doldurulabilen hazır LPG tankı almak çok mantıklı gelmedi bana. Bilemiyorum siz nasıl düşünürsünüz? Ben böyle düşündüm ve karavanıma LPG tankı taktırmaktan vazgeçtim. Ama şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Hakikaten paranız varsa şu 4000 liralık hazır seyyar LPG dolabilen tanklardan alırsanız karavanınızı satarken bu tankı alma şansınız var. Yani eve ikinci bir karavan, başka bir karavan edinene kadar evin bir köşesinde tutma şansınız var. Bu her zaman sizin için bir güzel bir yatırım olabilir. Yani bu da diğer LPG tankının taktırmasının iki katı fiyat. Yani bana çok mantıklı ve akıllıca bir iş gelmedi. Ben de ev tüpü takarak karavanımla sağa sola gitmeye çalışıyorum. Şimdiye kadar herhangi bir sorun da yaşamadım. Ben İstanbul'dan iki tane tüpüm var benim. Biri boş, biri dolu.
Dolu olanı boşaldığı zaman yedek olan boş tüpümü dolduruyorum. Hatta uzun seyirlere çıkacağım zaman karavandaki LPG tankım tam boş olmasa bile diğer boş olan tankımı İstanbul'da dolduruyorum. Karavanıma dolu tüpü takarak şehirler arası seyahat etmeye çalışıyorum. Yalnız arkadaşlar antiparantez şunu da söyleyeyim. Ben bu yazın en son LPG'ye zam gelmeden önce karavandaki tüpümü doldurduğumda 128 liraya İstanbul'da doldurmuştum Karadeniz turuna çıkacağımdan. Tura çıktığımda uğradığım Giresun ilinde bir marketten alışveriş yaparken 12 litrelik ev tüplerini arkadaş dağ gibi böyle yığmış. Dedim hemşerim kaça satıyorsun bu tüpleri? Abi dedi 100 liraya veriyoruz. Bazen kampanya yapıyoruz. 95 liraya düşürüyoruz dedi. Yani aradan 1-2 gün geçmişti ben tüpümü İstanbul'da doldurduğumda. İstanbul hakikaten çok pahalı bir memleket. Anadolu'da gaz fiyatları, ev tüpü gaz fiyatları da hakikaten İstanbul'a kıyaslanamaz. Ucuzlar. Bayağı bir fark var arada. Yani hakikaten İstanbul'da yaşamak zor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. En güzel günler sizin olsun. Abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.